Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün karşınızda olma sebeplerimden birisi tarafımıza ulaşan bazı iddialarla ilgili açıklamalarda bulunmak. Bu iddialar bir tarafıyla belirli bakanlıkları ilgilendiriyor ama öncelikle Cumhurbaşkanlığını, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı, tali olarak da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı ve İçişleri Bakanlığı'nı ilgilendiren konular. Gerçekten bu iddialar ciddi iddialar. Özellikle S P K gözetiminde çalışan Türkiye Değerleme Uzmanlar Birliği'nce yürütülen bir soruşturma var. Değerleme şirketleriyle alakalı biliyorsunuz yüz elli beş tane değerleme şirketi var ülkemizde. S P K lisanslı faaliyette bulunuyorlar bunlar. Faaliyetlerine devam ederken de hem vatandaşlıkla ilgili konularda hem de bankalarla olan diyaloglarda kredi kullanımlarıyla ilgili bunların ekspertiz raporları önem arz ediyor. Bu gelen iddialarda buradaki şirketlerin bir kısmının düzenlemiş oldukları ekspertiz raporlarındaki gayrimenkullerin güncel değerlerinin, yani rayiç bedellerinin olduğundan daha yüksek değerle tespit edildiği, bu tespit edilen tutarlar üstünden de özellikle kamu bankaları ve finans camiasından bu gayrimenkullerin teminata verilerek krediler kullandırıldığı ve bu krediler sonucunda da özellikle de bazı kamu bankalı, kamu bankalarındaki yöneticilerin, yönetim kurulu başkanlarının, yönetim kurulu üyelerinin, üst düzey yöneticilerinin de menfaat temin ettiği ve bir işbirliği içerisinde de haksız kazanç elde edildiği ile ilgili çok ciddi iddialar. Araştırmalarım neticesinde de benim de tespit ettiğim hususlar oldu. Bununla ilgili bakanlıklarımıza, bakanlarımıza sorularımızı sorduk. Cumhurbaşkanı Yardımcımıza Sayın Cevdet Yılmaz'a, Hazine ve Maliye Bakanımıza Sayın Şimşek'e sorduk. Bu soruları sizinle özellikle paylaşmak istiyorum. Çünkü doğrudan ilişkileri olan bu kurumlarla ve yöneticilerle ilgili hususlar var. Soru önergemiz burada. Bu Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'a sorduğumuz soru önergemiz. Bu da Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'e sorduğumuz soru önergemiz. Ben sizi de bilgilendireceğim. Bu sorular önemli olduğu için atlamadan önemli olan hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye Değerleme Uzmanlar Birliği'nce yürütülen soruşturma ne aşamadadır diye sorduk. Soruşturma bittiyse soruşturmanın sonucu ne olmuştur? Hangi sonuca varılmıştır? Konuyla alakalı olarak S P K'nın yürüttüğü herhangi bir inceleme veya soruşturma var mıdır?
Diğer bir sorumuz, gayrimenkullerin güncel değerlerinin üzerinde kıymet takdiri yapan şirketlerin isimleri nelerdir? Az önce benim saydığım değerleme şirketleri yaklaşık yüz elli beş tane dediğim bu şirketlerin isimlerini sorduk. Yani olduğundan daha yüksek değerle gayrimenkullere fiyat biçen, kıymet takdir eden bu şirketlerin isimleri nelerdir? Ziraat Bankası başta olmak üzere kamu bankaları hangi gayrimenkul ekspertiz firmaları ve değerleme şirketleriyle çalışmaktadır? Bu firmaların iki bin yirmi üç yılında düzenlediği kıymet takdir raporları, tutarları ve sayısının toplam değerleme ve işlem tutarlarının içindeki payı nedir? Diğer bir sorumuz, değerleme toplam tutarından en yüksek payı alan ilk üç firma ismini sorduk. Bu firmalar kimdir? Bu şirketler Türkiye Değerleme Uzmanları Birliği'nce yürütülen soruşturmaya dahil midir? Yine bir diğer soru. Bu soruşturmada, yani Türkiye Değerleme Uzmanlar Birliği'nce yürütülen soruşturmada halen şirketlerle ilgili çalışmaya devam eden kamu bankası var mı? Yani soruşturma kapsamında olan bu şirketlerle ilgili halen çalışan kamu bankası var mı? Varsa bu bankalar hangileridir diye sorduk ilgili bakanlara. Bu şirketlerin kamu bankalarının yönetim kurulu başkanları, yönetim kurulu üyeleri veya birinci derecede yakınlarıyla doğrudan veya dolaylı yoldan bağlantısı tespit edilmiş midir? Tespit edilmişse bu kişi veya kişiler kimlerdir? Buradaki illiyet bağını, bağlantıyı direkt sorduk. Yine bir diğer soru. Bu şirketler kamu bankalarının yöneticileri tarafından kullanılan konut kredilerinde değerleme şirketi olarak yer almışlar mıdır? Yani bu hakikaten ciddi bir iddia. Demek ki bazı kamu banka yöneticileri, yönetim kurulu üyeleri krediler kullanıyorlar. Bu kredileri kullanırken de konut kredileri özellikle bu değerleme şirketlerinin raporlarına istinaden kullanıyorlar. Burada bu yönetim kurulu üyelerinin, bu yöneticilerinin kullandığı kredilerde kıymet takdiri yapan bu değerleme şirketleri var mıdır? Bu değerleme şirketleri kimlerdir? Ayrıca bu kredileri kullanan yöneticiler kimlerdir diye sorduk. Yine diğer bir soru, son beş yılda piyasadaki faiz oranlarının altında konut kredisi alan kamu bankası yöneticileri veya üyeleri, üst düzey yöneticileri, yönetim kurulu üyeleri var mıdır? Varsa kim veya kimlerdir? Bu kişi veya kişilerin aldıkları kredi miktarı gelirleriyle orantılı mıdır? Biliyorsunuz normal bir vatandaş kredi kullanmaya gitse hemen ücreti sorulur. Ücretiyle orantılı bir şekilde ihtiyaç kredisi veya konut kredisiyle ilgili tespit edilir ve karşılığında da ipotek alınır. Burada bu kişilerin gelirleriyle orantısız bir kredi kullanımı olmuş mu? Böyle bir yönetici var mı? Varsa kullandığı kredi miktarı nedir?
Bankalar kanununa aykırı bir durum var mıdır diye sorduk diğer bir soruda. Bir de ucuz kredi kullanarak üç ve üzeri konut sahibi olan banka yöneticisi veya yöneticileri var mıdır? Varsa bu kişi veya kişiler kimlerdir? Bu konutlar bu kişilerin mal beyanlarında yer almış mıdır diye bir başka soruyu sorduk. Yine önemli bir konu daha sorduk. Bir özel bir gayrimenkul şirketinin eski sahibi aynı zamanda genel müdür olarak e, ekspertiz şirketlerinde görev yapmış geçmişte, sahip olmuş, yöneticisi olmuş, genel müdürü olmuş, ekspertiz değerleme şirketlerinin de sahibi olarak görev yapmış. Bu kişi şu anda Ziraat Bankası Yönetim Kurulu üyesi. Yine aynı zamanda AK Parti Zeytinburnu Belediye Meclis üyesi. Bu kişinin ismi Fatih Aydoğan. Fatih Aydoğan'ın eski genel müdür olduğu şirketiyle Ziraat Bankası ve diğer kamu bankalarının çalışması devam etmekte midir? Bu firma soruşturma kapsamında mıdır diye bir soru daha sorduk. Gerçekten bu sorular önemli sorular. Bu soruların tamamını hem Sayın Cevdet Yılmaz'a, Cumhurbaşkanı Yardımcımıza, hem Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'e sorduk. Yine bazı önemli tespitlerle de devam edip bu soru önergemizi ve sorularımızı güçlendirmeye çalışacağım. Biliyorsunuz kamu bankaları, özellikle Ziraat Bankası, Cumhur İttifakı belediyelerine oldukça yoğun krediler veriyor. Bu belediyelere krediler verirken de eşit davranması gerekir. Ama bakıyoruz başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere muhalefet partisi belediyelerine hiç kredi vermediği duyumlarını alıyoruz. Biz bunu saha çalışmalarında da görüyoruz. Bu belediyelerin mali yapıları uygun olduğu halde, kredi tahsis edilmeye uygun olduğu halde talepleri karşılanmıyor, reddediliyor. Kredi verilmeme sebebi nedir? Biz bunu merak ediyoruz. Bankacılık topladığı mevduatı, sendikasyon kredilerini alır, plasman yapar. Buradan elde ettiği karlarla da giderlerini karşılar. Karlarını arttırarak daha büyük hacim sağlamaya çalışır. Hem kredi piyasasında hem mevduat piyasasında büyüklüğü açısından etkili olmaya devam etmek ister. Ama maalesef özellikle bizim Cumhuriyet Halk Partili belediyelere bu tip kredilerin verilmediğini, çok ciddi proje kredileri olduğu halde, teminat açısından sıkıntı olmadığı halde ve ödeme kabiliyeti olduğu halde Cumhuriyet Halk Partisi belediyelere kamu bankaları tarafından kredi kullandırılmama eğilimi nedir? Bu uygulamadan vazgeçmeyi düşünüyor musunuz? Yine Cumhur İttifakı belediyelerine kullandırılan Kamu bankalarından kredi miktarı ve tutarları nedir? Merak ediyoruz. Muhalefet partilerinde kullandırmıyorsunuz ama Cumhur İttifakı belediyelerine ne kadar kredi kullandırdınız? Bu kredilerin seyyaliyeti nedir? Geri dönüşleri nedir? Donuk mudur? Ödemeler düzenli yapılıyor mu? Ne kadar kredi kullandırıldığını, hangi belediyelere ne kadar kredi kullandırıldığını, son durumunun ne olduğunu bizlerle paylaşılmasını buradan özellikle talep ediyoruz. Sorumuzda da zaten ayrıca ilgili yere bunu sorduk. Cevabını da merakla bekliyoruz. Biliyorsunuz bir de Ziraat Bankası son dönemde üst üste tarımsal kredi faiz oranlarını arttırırken, çiftçilerimizin krediye ulaşımı giderek zorlaşırken, medya şirketlerine verdikleri krediler ile ilgili iki bin yirmi üç yılında yaptıkları tahsilat var mıdır? Eğer zamanında tahsilat yapılamıyorsa idari takip veya kanuni takip işlemi yapılmış mı? Yani bu medya şirketlerinin kullandıkları kredilerle ilgili tahsilatta aksama olursa, biliyorsunuz normal bir vatandaş veya hele çiftçimiz yani kullandığı kredilerde herhangi bir sorun olduğu zaman tarlaları haczediliyor, traktörleri haczediliyor ama ne hikmetse bu medya şirketlerine Ziraat Bankası'nın veya kamu bankalarının yüklü kredi kullandırdığı bu şirketler zora düştüğünde veya kredileri zamanında ödemediğinde yasal takip yapılıyor mu? Merak ediyoruz. Bu krediler tahsil ediliyor mu? Yine direkt ya da dolaylı tarımsal faaliyeti olan banka üst yöneticileri kimlerdir? Ve hangi miktarda sübvansiyonlu kredi kullanmıştır bu yöneticiler? Böyle bir yönetici var mı? Buradan soruyoruz. Örneğin muz işiyle uğraşan bir yönetici var mı? Buradan bu cevabı merakla bekliyoruz. Bu sorduğumuz soruların hepsinin takipçisi olacağız. Buradaki açıkladıklarımızın çok üzerinde bilgiye sahibiz. Öncelikle resmi makamlardan bu soruların cevaplarının gelmesini bekleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde de gelen cevapları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yine Ziraat Bankası başta olmak üzere tasarruf tedbirleri devam ederken özellikle yönetim kurulu üyelerine ve üst düzey yöneticilerine araba alımı ve kiralamasıyla ilgili ne kadar harcama yaptınız? Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Şimşek özellikle tasarruf tedbirleriyle ilgili çok açıklamalar yaparken, iç genelgeler yayınlarken, herkesi tasarrufa davet ederken, israftan kaçınmaya davet ederken böyle bir yönetici kişilere araba tahsisi hem satın alma hem kiralama yoluyla yapılmış mıdır? Bu araçlar hangi model araçlardır? Fiyatları nedir? Buradan soruyoruz. Bir de Central Ota üzerinden mi yapılmıştır? Sentral Ota üzerinden mi yapılmıştır bu alımlar ve kiralamalar? Sentral Ota'nın sahibi kimdir? Bu Sentral Ota'nın sahibinin eski Ziraat Bankası Genel Müdürü'nün oğluyla bir bağlantısı var mıdır? Buradan soruyoruz. Yine bu bağlantısı olan kişiler üzerinden veya onların şirketleri üzerinden bu bankalara, başta Ziraat Bankası olmak üzere kamu bankalarına ne kadar bu tip araba alım satımı yapılmış, bundan ne kadar haksız kazanç elde edilmiştir? Buradan bunun cevabını bekliyoruz. Yine aynı şekliyle az önce ifade etmiştim. Hem ekspertiz şirketinde, değerleme şirketinde genel müdür ve şirket sahibi olarak çalışmış. Bugün Ziraat Bankası'nda yönetim kurulu üyesi olarak ve Zeytinburnu Belediye Meclis üyesi olarak devam eden Fatih Aydoğan'ın eski şirketiyle ilgili kamu bankalarla alakalı ekspertiz şirketi, değerleme şirketiyle ilgili çalışmalar devam ediyor mu? Soruşturma kapsamında mı? Bu soruşturmanın son durumu nedir? İncelemelerin son durumu nedir? Bunu da özellikle buradan merak ediyoruz. Tabii ki bu kadar girift karışık bir ortamda banka yöneticilerin ilgili hesapları inceleniyor mu? Yapılan transferler hem yöneticilerin bizzat kendilerinin hem de birinci derecede akrabalarının mevduat hesaplarındaki hareketlerin boyutu nedir? Gelirinin üstünde kazanç var mıdır? Haksız kazanç var mıdır? Bu konuyla ilgili inceleme veya bir soruşturma var mıdır? MASAK'ın bir incelemesi var mıdır? Buradan bunu da soralım. Eğer böyle bir inceleme yoksa bu hesapların incelenmesiyle ilgili MASAK'ı da göreve davet ediyoruz. Bu kısaca özetlemeye çalıştığımız durumlarla ilgili, tespitlerle ilgili ilgili bakanlıklara, bakanlara sorduğumuz soruların cevabını merakla bekliyoruz. Bu cevaplar geldiğinde de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Olayın bir başka boyutu da esasında bu değerleme şirketleriyle ilgili olarak vatandaşlık verilmesi hususu. Vatandaşlık verilirken biliyorsunuz dört yüz bin dolarlık gayrimenkul alımıyla ilgili bir şart var. Ve bu da bu gayrimenkullerin değerlerinin tespitinde de S P K lisanslı bu değerleme şirketleri yetkili. Buradaki alımlarda da özellikle mevcut gayrimenkullerin değerinin çok çok üzerinde kıymet takdirleri, tespitleri yapıldığı konusu da ciddi, vahim bir bir durumdur.
Bu konunun da özellikle incelenmesi ve araştırılması gerekir. Bu konuyla ilgili de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na da ve İçişleri Bakanlığı'na da, Sayın Bakanlara da sorularımızı sorduk. Bu konunun üzerine gidilmesi, buradaki haksızlığın, usulsüzlüğün de tespit edilmesi, bu usulsüzlüğe karışacak kişilerin de hesap vermesi ayrı bir konudur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.